Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımda kuzenim Yasir var. Birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Yasir'in kanalına ya bir konuşamıyorum Allah'ım. <laughs> Yasir'i de takip etmek istiyorsanız Yasir Kral kanalına abone olabilirsiniz. Bu video bizim ilk oyun videomuz, o yüzden birazcık dandirikus olabilir. <laughs> Dandik olabilir.
Dandirikuski.
<laughs> Bundan sonra daha kaliteli videolarımız gelecek.
Evet. Kesinlikle %100 kaliteli video çekeceğiz bundan sonra. Eminim. Yeter ki siz benim kuzenin kanalına da bana da abone olun siz isterseniz.
<laughs> İlla ki sana abone olacaklar kendisi. Kendisi. Söylemek istemiyorum abisi.
Neyse.
Şimdi biz hangi haritadayız Yasir'cim?
Biz yine aynı harita. Mitsei.
Biz bundan önce bir tane daha deneme yaptık. O maalesef başarılı olamadı.
Evet. Ama bu sefer başarılı olacağına inanıyorum.
Ha, bu arada arkadaşlar kameranın arkasında ben varım. Yasir oynuyor. Yani telefonla çekiyoruz. Çünkü kameramız kayboldu ve kamera bulunamıyor. Ne oluyor lan? Ben de arkada ASMR yapıyorum resmen. Ağzımda sakızla.
Kaç kaç kaç. Onlar orada savaşsın, ben can doldurayım.
<laughs> Aklıma şey geldi. Şimdi arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Yasir dün yine PUBG oynuyordu.
Hı hı.
Bağırıyor şöyle. Ha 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 pislik yapacağım. <laughs> Böyle bağıra bağıra duruyor. Ha ha pislik yapacağım. Evet hadi o.
Yani umarım bu videoyu beğenirsiniz. İlk şey videomuz.
İlk oyun videomuz, o yüzden birazcık dantikus olabilir.
Evet, dandirikus yürü gidus demektir.
Değildir ama neyse. Böyle daha fazla oyun videosu gelmek için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz dışarıda olacak. Hayatta kalma videosu olacak.
Evet, belki öyle olacak.
Bir şey yapmıyorum.
Baksana.
Şimdi bizim adam bulmamız gerekiyor. Adam öldüreceğim.
Yani şu bir yazan kişi bizden değil mi?
Evet, bir yazan birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü.
Dördüncü kişi zaten sensin.
Bizden onlar. Evet. Al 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 al.
Sence haritanın dışında mısın?
Orada birisi var. Aa,
Ben namaz kılacağım ama namaz kılacağım. Neredesin?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
daha demin küçük bir araya girdik, mecburduk.
Dedem geldi.
Evet.
Dedemiz daha doğrusu.
Evet işte küçük bir olay işte. O yüzden garip şeyler oldu. Yani. Ne?
Arkadaşlar bu cuma günü bir videomuz daha gelecek. Kidzania tur videosu gelecek. Kidzania'ya gideceğiz. Gidemezsek de başka bir video çıkarırım ben yine. Yasir bu arada bayağı bir şey aldın ha.
Biliyorum. Sadece
Sence haritanın dışında mısın? Yani sınırın
harita dışında değilim. Bu çizgi haritanın içi oluyor. Bu alanda can kaybediyoruz içinde olunca.
içinde olunca.
Kırmızı bölge şu anlama geliyor. Tepeden aşağı füze atıyorlar böyle. Kırmızı bölge bitince füze bitmiş oluyor yani. Bak gördün mü? Sana bahsettiğim buydu. Füze atıyorlar yani. O yüzden evlerin içinde kalacağız. Füze bitene kadar ve bitti. O yüzden artık gidebiliriz istediğimiz yere. Şimdi araca bineceğiz.
Araban yakıyor Yasir.
Yürü git.
<laughs> Bana mı dedin lan, yürü git.
Hayır, bir numarayı istemediğim için dedim. Şimdi ben o bir numarayı... Al sana...
Bir numaranın adı ne lan?
Bayonix.
<laughs> Ne?
<laughs> Bayonix.
Uzaydan geldi kardeşimiz. <laughs>
Bana ne senden, herkese benden. Ben öldürdüm. Nasıl bir numara öldürdü?
Sen bir numarayı öldür, bu sayede hıncını alabilirsin.
Sıradaki menümüz adam öldürme.
Şimdi ilk önce bir gidelim şuralardaki bir adamları öldürelim. Al sana bombe.
Yasir hangi seviyedeyiz biz?
Bu oyunda mı ben?
Hı hı.
Elmas. Elmas yani. Please fuck call me.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden geri gidiyoruz diyordum ya. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bir numara öldü. Şimdi ben bir numaraya çağrı yapacağım. Çağır çağır çağır. Bir numara çağrısı.
Onunla konuşacak mısın?
Tamamdır. Çağrı kulesine gidip bir numarayı tekrar kurtaracağım.
Onunla konuşacak mısın?
Saykattım, bir numaraya kurtarmayacağım. Şaka şaka kurtaracağım.
Birazcık sesli, sesli konuşur musunuz Yasir Bey?
Şimdi bir numarayı kurtardıktan sonra
Lan ben nereyi çekiyormuşum 2 saatte şurayı?
şurada güzel bir şey var.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> özür.
Şurada güzel bir şey var. O güzel şeyi alacağım. Ben adam uzmanıyım.
Adam uzmanı mı?
Onların ikisi ölse de beni bilen yoktur. Yemek sepeti yiyeceğim.
Ne? Ne alaka şimdi?
Ye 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 ye. Araba gibi koşarım şimdi.
Gördüğünüz üzere yaşıyor mu şey bir numara?
Bir numarayı kurtardım ben. O tekrar yaşıyor artık. Bir kere de bir numara çağrı yapsın. Bıktım artık ama yani.
Birisi mi var orada?
Yetetife.
Aha gördüm.
Tabii ben kiralık katil olduğum için
<laughs> Kiralık katil olduğu için.
önüme gelene
Evet arkadaşlar, küçük bir kardeşim geldi.
Evet, onun yüzünden video küçük bir kısaltma oldu. Şimdi M24'le. Oğlum M24'se bu takılır mı?
<laughs> M24'e ne taktın ki?
Sıradan dürbün. Heh. Şimdi dikkatli izle. Adamın kafasına artık headshot atabilirim. Tek atarım. Tek atabilirim artık yani. Önüme gelene tek atarım. Önüme gelene tek atarım.
Aha, bir numara orada.
Bir numara umurumda değil. Diğerlerini de kurtarmayacağım.
<laughs> Bana ne bana ne diyorsun yani.
Bana ne? Nerede la bu mal? Aa, sana bombe. Al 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 al.
Geberttin değil mi?
Geberttim. Al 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 al. Al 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 al. Drop benimdir.
<laughs> Drop benimdir. Hiç kimse bana bir şey diyemez. Drop benim, anladın mı?
Eyvah, drop'u benden önce kapmışlar.
3 tane şey kalmış içinde.
67, 66, 55 metre önümüzde adam var. Galiba şurada gösteriyor. Aha, şimdi ben sana ne yaptım? Şimdi elime düştün oğlum. Elime düştün oğlum. Şimdi gel la buraya. Ha şimdi ayvayı yediler. Nerede la bu etoleyt? Bluff.
Bizi buradan görmesi imkansız.
Şemi. Allah etoleyt. Allah etoleyt. Öldürdüm ha.
<laughs>
Evet, maçı bitirdim. Birinci oldum Aras.
Evet arkadaşlar, maçı bitirdik. Birinci olduk.
Bizden iyisi yoktur. Zafer bizim. Sonuçlar diyelim ve gördüğünüz gibi artı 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 artı. MVP bu olmuş, ben değil. Nedense.
Yasir'cim,
6 kişi öldürdüm.
Yasir'cim sence oyunu bitirelim mi? Ay, videoyu.
Olur. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı.
Lan
Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Bye bye. Lan.